Evet arkadaşlar, ikinci bölümle birlikteyiz. Ee, ne haber lan? Hı? Çünkü Brawl Stars arkadaşlar. Arkadaşlarla oynamak önemli. Arkadaş is the best. Bum bum bum. Çık çık bum. Biliyor musunuz arkadaşlar, eşi, eskiden bu çocukları eğlendirme aletiymiş. Sonra bıkmış. Ee, sonra bıkmış çocuk. Şey olmuş. Çocukları öldürmeye yarayan bir alet olmuş. Sonra Brawl Stars turnuvalarına katılmış. Gir lan. Gel lan. Gel lan, senden korkmuyorum. Crow mu? Ya Crow. Crow is the cutest. The baddest cute. The baddest cute. The baddest cute aga. The baddest cute. <laughs> Ya. G G. Bu challenge'ı kaybettik ha. Eksi bir. Tüh, göz kardeşler yenildi arkadaşlar. Göz kardeşler bu sefer yenildi arkadaşlar. Göz kardeşler yenildi. Dırrrr. Gel lan buraya. Lan direkt ortaya dalırsan biteriz. Aha. Çocuk. Merak etme, ben oyuncaklarla oynuyorum. Dalın oğlum. Dalın lan. Biraz yerini belli ettim ama olsun. Lan El Primo yapma. Yapma lan. Allah'tan I Q'mum var. Ay güzel. I Q yap. I Q. Aha güzel. Ultiyi kullandık. Güzel. İyi ekip oldu tek gözler bu sefer. Tek göz takım. Çift göz takımı yenecek. Ne yaptım ben? Gördünüz mü lan? Pro'nun prosuyum ben. dokuz rütbe. İşte bu. Sonunda şunlardan birine rütbe atlattım.
Aha, sandık. Allah'ım lütfen karakter çıksın. Şimdi efsaneye çıkma oranı çok az değil mi? Zaten çıkamaz artık. Goodbye. iki bin altı yüz hedefte. Kar. The Rock speech to me. The Rock. <laughs> The Allergy rocks. Görüyor musunuz lan? The car, Carl is my name. The allergy is thy game. Ha! Nasıl öldürdüm Nani'yi? Gördünüz mü lan? Hı? Kel lan. Kel. Kel toş. Babana koş. Trap böyle. Yapana hoş. La bebe koş. La bebe coş. Siz bin dostlar Macintosh. Mandinko Normender. Tüh. La oğlum. Al şunları bak. Kafan dönük lan senin. Neden yaklaşmadı? Çünkü vuramıyor. <laughs> Korkak. Çünkü mesafesi kısa. Bir dahakinde ultimi kullanacağım karım. Senin ben tamamını sikeyim lan. Böyle şey görmedim. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın lan sen bana? <laughs> Tek şeyi bitti. Oğlum nasıl nasıl şey çıkarmış o ya? Adını unuttum. Neydi onun? Gale, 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 Gale. Who wants the T N T? Zıplayan çocuklar. Oğlum. Bir çıkayım var ya. Senin ben ta. Beni çıktırırsan öyle yaparım ha. Oh my God. I can't believe that. I can't believe that. I can't believe that. I can't believe that. That one. That one. I can't believe that one. iki bin on altı gönderme. Keşke o yıl olsaydı. Türkiye Avrupa Kupası'nı kazansaydı.
<laughs> Neden bana yaptıysa onu. <laughs> Takım arkadaşına yapması. Daha... Gelme lan yanıma. Sen delik deşik ederim ha. Al işte çocuk direkt orada gördüğü sandıkları vurmak yerine al işte. Gördün mü? Ne yaptı? Sprout gel al bebeğim beni. Gel al. Gel gel. Uzak mesafem yok. Gerçi onun fena halde uzak mesafesi var. Böbürlenmeyeceğim. Aha. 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 Gir lan gir. Burada yok musun? Aha. Burada Leon varmış ya. Şey yerine ultisini kullanmak yerine daha mantıklı bir çözüm koymuş. Tabi ultisini kullanmamış ki lan. Ultisini nasıl kullansın? Şimdi kullanabiliyor ultisini. Oğlum o, o sırada nasıl ta beş? Demek ki çok çekişmeliydi arkadaşlar. Ama oyuncu savaşıyor diyor. G. Hey. Giltoş. Let's start. Sadece çocuk izliyormuş. Hesaplaşma sona erdi diyor ama. Nasıl savaşıyor lan bu? Az önce beşinci olmadık mı? Az önce beşinci olmadık mı? Evet olmuş. Olmuş yok be. Rafael. Abi nasıl beklemede ya? Ben istesem yaparım dedim bu videoyu. Hatta şöyle demiştim. Yani Ege ile video çekmeyi planlıyorum demiştim. Demediysem de şimdi diyorum. Al işte çocuk yok be. Hani canlı yayın oldu oğlum bu.
Oğlum şu Brawl Pass'te mega kutu. Keşke Gale'e gelseydim. Gale'e de gelsem bir şey olmaz ki. <laughs> Neden olmaz diye soracak olursanız oğlum Gale. Gale'e gelsem bir şey olmaz ki ya. Şaka yapmayın lütfen. Ne olur ki Gale'e gelsem yani. Gale'e gelsem zaten mega kutu var burada. Brawl Pass. Onu da destekleyebilirsiniz eğer istiyorsanız. Her... Lan çocuk. Ben de bir elmas kapmaca yapayım. Yemek yiyeceğim. Come on baby sky. Biri gelsin be. Katip Pro yok. Bilmem ne bilmem ne. Hıyaltı nekke. Oğlum adam savaşta değil mi? Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Vay delikanlı gönlüm vay. Sen bu kurşunu yine mi yedin? Adamın yirmi yedi karakteri var. Hepsinin de rütbesi on beşten on beş dahil on beşten fazla. Ege'ye bakıyoruz. İzle dedim. Adam savaşmıyor. Nani? La dur ben bir Nani'ye bakacağım. Amış amış. Nani'ye bir bak. Neymiş? Destansı. Deneyeceğim lan, nasıl bir şey bilmiyorum. Evet, siz nereye isterseniz oraya gidiyor bu. Bak.
Nasıl biliyor oğlum? Böyle. Nani'yi bir denemiştim.
Ahmet, dersini unutma. İki kırk beşte kıyafetlerini vereyim, giyin.
Tamam anne. Hiç yıl sonu partisi vereceğiz pazartesi günü. İngilizce'de canlı dersimiz var. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsiniz.